Şüpheler ve Gerçekler. Şüpheler ve Gerçekler.
Hazırlayan ve sunan Ayşe Reşat. Rahman ve Rahim olan Rabbimin adıyla başlarım efendim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve muhabbeti üzerinize olsun. İlk sorumuzla başlayalım sevgili dinleyicilerim. Dünya dilleri nasıl ortaya çıkmıştır deniyor. Çok merak ediliyor bu konu. Onu cevaplamaya çalışalım ilk olarak. Efendim, malumdur ki Yüce Allah peygamber olarak gönderdiği kullarına kutsi davalarına delil olması için mucizeler ihsan etmiş. Mesela Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölüleri diriltmesi, anadan doğma körlerin gözlerini açması, Hazreti Davud Aleyhisselam'ın demiri hamur gibi yoğurup her türlü şekli vermesi, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın rüzgara binip iki aylık mesafeyi bir günde alması, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateş, ateşin yakmaması gibi. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın en büyük mucizesi de sevgili dinleyicilerim, Cenab-ı Hakk'ın ona bütün lügat ve dilleri öğretip bütün eşyanın ismini bildirmesidir. Peygamberlerin hepsine verilen mucizelerde olduğu gibi Hazreti Adem'in bu mucizesi de Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Buna her şeyin ismini, mahiyetini, dillerin ve lügatlerin öğretilmesi manasında taallumu esma ya da talim-i esma denir. Bakara suresinin ve alleme Adem'el esma'e kullaha ile başlayan otuz bir, otuz bir ve otuz üçüncü ayet-i kerimelerinde bu husus genişçe anlatılır efendim. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e bütün varlıkların isimlerini öğretince daha sonra meleklere hitaben "Haydi davanızda doğruysanız bana şunları isimleriyle haber verin" buyurdu.
Melekler acizlik ve bilgisizliklerini arz edince Hazreti Adem'e, "Ey Adem, bunlara onları isimleriyle haber ver" emri üzerine Hazreti Adem, Allah'ın kendisine öğrettiği bütün isimleri meleklere teker teker saydı. Sevgili dinleyicilerim, tefsirlerimizde Hazreti Adem'e öğretilen bu isimlerden maksadın hem diller hem de varlıkların mahiyet ve sıfatları olduğu bildiriliyor. Mesela zamanımız müfessirlerinden Elmalılı, bütün ilimler gibi dillerin farklı oluşunun da Hazreti Adem'in bu mucizesine dayandığına dikkat çekiyor ve bakın şöyle diyor. Lisan hususunda bütün Ademoğullarının zamanımıza kadar vaki olan çeşitlenme ve ilerlemelerinin hepsini insanlık esas itibariyle Hazreti Adem'in yaratılış bakımından şereflendirildiği bu isimleri öğrenme özelliğine borçludur. Fahruddin Razi ise Et-Tefsirul Kebir isimli tefsirinde bu hususa bir açıklık getiriyor ve özetle şöyle diyor efendim. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e yaratmış olduğu bütün varlıkların isimlerini Ademoğlunun konuştuğu çeşitli dillere göre öğretti. Adem Aleyhisselam da bunları çocuklarına öğretti. O vefat ettikten sonra çocukları yeryüzünün çeşitli bölgelerine dağıldılar. Her biri belli bir dille konuşmaya başladı ve artık onda ve orada o dil hakim oldu. O bölgede diğer diller unutuldu. İşte Hazreti Adem'in çeşitli dillerle konuşmasının sebebi budur. İşte bütün ilimlerin kaynağı Hazreti Adem'in bu taallumu esma mucizesine dayanmaktadır efendim. Evet, aynı anne babadan çoğalan Ademoğullarının zamanla farklı dil konuşmalarının izahı güvenilir kaynaklarda bu şekilde yapılıyor sevgili dinleyicilerim. Ancak bugün dünyada konuşulan bütün dillerin Hazreti Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından kaldığını söylemek eksik olur. Neden mi? Çünkü zamanla bir dilden birkaç dil türemiş, lehçe farklılıkları farklı bir dil haline gelmiş. Mesela bugün Türkçe konuşan iki yüz milyonun üzerinde insan var. Fakat ayrı ülke, kültür ve çevrede yaşamanın verdiği değişiklikler aslında bir olan Türkçenin Kazakça, Kırgızca, Çağatayca, Uygurca, Göktürkçe gibi telaffuzu konuşulması bazı farklılıklar arz ederek ayrı bir dil haline bürünmesine sebep olmuştur.
Asılları Latince olan Fransızca ve İtalyanca gibi Batı dilleri için de aynı şeyi söylemek mümkün. Sonradan gelişen ve konuşulan diller farklı olsa aslı birdir, asılları birdir ve öyle kabul edilir. Tarihi seyri böyle olmakla beraber dillerin farklılığında asıl düşünülmesi gereken cihet, altındaki ilahi hikmet ve kudrettir efendim. Dillerin farklı oluşu da Allah'ın varlık ve birliğini gösteren delillerdir. Rum suresinde bu husus bakın şöyle ifade edilir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Gökleri ve yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin birbirinden farklı olması da onun kudretinin delillerindendir. Şüphesiz ki bunlarda bilenler için ibretler vardır. Dillerin ayrı ayrı olması, insanların birbirlerini tanıması ve münasebet kurması için bir vesile ve imkandır efendim. Nasıl ki millet millet, kabile kabile yaratılmamızda insanlar olarak birbirimizle tanışmamız, kaynaşıp münasebet kurmamız hikmeti gözetilmişse, dillerin farklı olması da bu hikmete yöneliktir sevgili dinleyicilerim. İkinci sualimiz de şu sevgili dinleyicilerim. İnsanlardan bazılarının maymunlara dönüştürüldükleri belirtilen olay ve kavmi anlatabilir misiniz? Bakara suresinin altmış beşinci ve altmış altıncı ayetlerinde beyan edilen maymunlaşma hadisesi hakkında ayetlerin meallerine bir bakalım önce efendim. Andolsun ki içinizden cumartesi yasağına uymayanları bilirsiniz. Biz onlara aşağılık maymunlar olun dedik. Bunu o zamankilere ve daha sonra geleceklere ibret alınacak bir ceza ve takva sahipleri için bir öğüt olsun diye yaptık.
Sevgili dinleyicilerim, İbn Kesir'in Fahruddin Razi ve Ebu Suud'un izahlarına göre bu hadise İsrailoğullarının Allah'a isyanlarından dolayı maruz kaldıkları azabın bir çeşididir. Cenab-ı Hak Yahudilere cumartesi gününü mukaddes kılmıştı. O gün dünyevi işlerini bırakıp ibadet ve taatle meşgul olmalarını emretmişti. Dolayısıyla ticaret, alışveriş ve avlanmak gibi meşguliyetler yasaklanmıştı. Fakat Davud aleyhisselam zamanında yaşayan Medyen'de, bir diğer rivayette de Eyle'de ikamet eden İsrailoğullarından bir kabile bu yasağa uymadı. Bir sahil kasabası olan bu belde, senenin yalnız bir ayında her taraftan gelen balıklarla dolardı. Hatta balıklar o kadar çok olurdu ki suyun yüzü görünmez hale gelirdi. Diğer aylarda böyle bir durum görülmezdi. Bu durum haftanın cumartesi gününde olurdu. Diğer günlerde gittiklerinde küçücük bir balık dahi bulamazlardı. İşte bununla Cenab-ı Hak onları imtihan ediyordu. Ne yaptılar? Cumartesi günü biriken bu balıklardan istifade etmek için Yahudiler hileye başvurdular. Denize yakın yerlere göletler yaptılar. Denizden de oraya kanal açarak balıkların cumartesiden göletlere girmelerini sağladılar. Göletlere biriken balıkları pazar günü avlamaya başladılar. Bunu önceleri gizli yapıyorlardı. Sonradan gün geçtikçe bu işi açıktan da yapmaya koyuldular. Hatta çarşı pazara getirip satmaya bile başladılar. İçlerinden Bakiye kabilesi bu işi yapanları ikaz edip Allah'ın yasakladığı bu işi yapanların bir felaketle karşılaşacaklarını, hırsla yaptıkları hilekarlığın kötü akıbetini göreceklerini söyledi. Ama onlar bu ikazlara karşı biz bu işi uzun zamandan beri yapıyoruz. Allah işimizi rast getiriyor. Bu zamana kadar bir felaketle karşılaşmadık diyorlardı. Fakat yine de kendilerine gelebilecek bir afetten endişe ediyorlardı. Kötü bir adet haline gelen bu işi çocukları devam ettirdiler. Derken sevgili dinleyicilerim, Bakiye kabilesi halkı bir sabah kalktıklarında onlardan kimseyi göremediler. Başlarına bir felaketin geldiğini sezdiler. Evlerine bakmaya gittiklerinde kapılarını kilitli buldular. İçeri girdiklerinde hepsini maymun şekline girmiş olarak gördüler. Hepsi de maymun olmuştu.
Kadın ve çocuklar bile aynı şekle girmişlerdi. Bunlar hiçbir şey yiyip içmeden üç gün yaşadılar. Bu arada hiç de çocukları olmadı. Üç günden sonra hepsi de öldüler. Onlardan kimse yaşamadı. Sevgili dinleyicilerim, bu insanların maymun suretine dönmelerinin yalnız manen olduğunu söyleyen müfessirler de vardır. İnsanlık faziletinden mahrum kalmış bir insan, şeklen insan olsa da manen ameline göre bir hayvanın suretine girmiştir gibi. Bunu kastediyor müfessirler. Elmalı'nın izahına göre insan ile maymun arasındaki fark bir kıl ve kuyruktan ibaret olmayıp akıl, mantık ve ahlak farkı vardır. Maymunun bütün hüneri taklitçiliğidir. Halbuki maymunun önünde günlerce ateş yakılsa mesela, karşısında ısınması öğretilse, sonra da bir kıra götürülüp önüne odun ve kibrit konsa, odunları kendi başına yakıp ısınması mümkün değildir. İşte maneviyatı silinmiş insanlar da böyledir. Onlar kör bir taklitten başka bir şey düşünemezler. İlk bakışta insan gibi görünseler de hakikatte maymundan başka bir şey değillerdir. Fındığı kırar, yerde bir fındık ağacını dikmeyi idrak edemezler. Bizim bu hadiseden alacağımız ibret ders, dersi şudur efendim. Allah'a isyan eden kimseler insanlıktan çıkmış sayılırlar. Görünüşte insan suretinde yaşasalar bile amellerine göre manen bir hayvan sıfatını almışlardır. Son sualimiz sevgili dinleyicilerim, kiramen katibin melekleri tuvalete giderken ve cinsi yakınlık esnasında insandan ayrılırlar. Peki bu esnada işlenen günahları nasıl yazarlar diye soruluyor.
Melekler, hakiki irade ve tesir sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın o kudret-i ilahiyenin emrine tabi olarak çalışır, iş görürler. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde meleklerin bu kısmından bahsedilir efendim. Mesela Ra'd suresi on birinci ayette, onun önünde ve arkasında Allah'ın emriyle onu koruyan takipçi bekçiler vardır buyrulur. Bu ayetin tefsirinde de şöyle deniyor sevgili dinleyicilerim. İnsanın yanından hiç ayrılmayan sekiz tane vazifeli melek vardır. Bunların dördü gündüz, dördü de gece vazife görürler. Bu dört melekten ikisi hafaza meleği, diğer ikisi de kiramen katibindir. Hafaza melekleri insanı korumakla görevlidir. Diğer ikisi de insanın sevap ve günahlarını yazar. Hafaza melekleri hakkında meşhur müfessir İmam Mücahit şöyle diyor efendim. Allah'ın insanı korumakla vazifeli melekleri vardır. Bunlar insanı uykuda ve uyanıkken cin, insan ve diğer mahlukların şerrinden korurlar. Bu melekler her zaman insanla beraberdir. Ancak bazı anlarda ayrılır, geride dururlar. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususu şöyle ifade ediyor. Sizin, sizinle beraber bulunan ve hiç ayrılmayan melekler vardır. Bunlar ancak tuvalete giderken ve cinsi yakınlık esnasında ayrılırlar. Öyleyse onlara karşı hayalı davranın ve hürmette bulunun. İnfitar suresinde ise sevgili dinleyicilerim, kiramen katibin meleklerinden şu şekilde bahsedilir. Üzerinizde işlediklerinizi hıfzedip kaydeden melekler vardır. Onlar mükerrem yazıcılardır. Az ve çok ne yaparsanız bilirler. Bunların nasıl çalıştığını bir hadisi şeriften şöyle öğreniyoruz efendim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyururlar. İşlediklerinizi kaydeden melekler her gün Allah'ın huzuruna çıkarlar. Yazdıkları sayfanın ön yüzündedir. Arka tarafında da kulun ettiği istiğfarlar vardır. Cenab-ı Hak meleklerine bu sayfada bulunan günahların hepsini affettim buyurur.
İşte bunun için işlenen bir günah ve hatanın peşine istiğfarı hemen yetiştirmek lazım efendim. Bu ayetlerin tefsirinde ise Alusi şu izahları yapar. Yazıcı meleklerin sevapları kaydedeni insanın sağ omzu üzerinde, günahları yazan da sol omzunda yer alır. Sağdaki soldakinden emindir. Yani kul günah işleyip aradan altı saat geçtiği halde tövbe istiğfar etmezse günahları yazmasına müsaade eder. Bunlar ancak insandan tuvalete giderken ve cinsi yakınlık esnasında ayrılırlar. Ancak bu meleklerin insandan ayrı kalmaları o anda insanın işlediklerini bilip kaydetmesine mani olmaz. Cenab-ı Hak kulun içinden geçenleri bilip hissedecek bir işareti melekler için yaratır. Onlar ölünceye kadar kuldan ayrılmazlar. Öldükten sonra da kabrinin başında dururlar. Onun için kıyamete kadar tesbih, tehlil, tekbir getirirler ve sevaplarını yazarlar. Demek ki meleklerin belli zamanlarda insandan ayrı kalmaları, onların günah ve sevaplarını yazmaya mani olmuyormuş, öğrendik sevgili dinleyicilerim. Haftaya yeniden buluşmak umuduyla hoşça kalın efendim. Ra- program ve radyo yayınları hakkında her türlü görüşleriniz için cidderadyosu et gmail nokta com elektronik posta adresimden bana ulaşabilirsiniz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Burası Uluslararası Suudi Arabistan Radyoları Türkçe Yayın Bölümü.